Hocam, kalp kapak hastaları için hangi tedavi yöntemleri uygulanıyor?
Öncelikle tedavi yöntemi hastalığın hangi kapakta olduğuna göre değişebilmekte. Bütün hastalıklarda olduğu gibi birinci adım öncelikle doğru teşhis edilmesi. Arkasından mümkünse ilerleyinceye kadar, belli bir seviyeye gelinceye kadar ilaçla tedavi edilmesi. Daha sonra da kardiyoloğun, kalp cerrahının, anestezistin olduğu bir grupla birlikte değerlendirilerek uygun hastalarda cerrahi olarak tedavi edilmesi, tamir edilmesi veya değiştirilmesi veya günümüzde de olduğu gibi artık teknolojinin bize sunduğu imkanlarla birlikte ameliyat edilmeden ya o mevcut kapağın kasıktan girilerek değiştirilmesi, özellikle bunu aort kapağı için şu anda yapmaktayız, TAVI dediğimiz yöntemle veya mitraclip gibi işlemlerle hem mitral kapağın hem triküspit kapağın kaçaklarını ameliyatsız olarak tamir edebilmekteyiz. Yani ilaç tedavisi, arkasından ilerlemiş hastalarda cerrahi tedavi veya ameliyatsız olarak kapağın değiştirilmesi veya mitraclip, triklip gibi yöntemlerle mitral ve triküspit kapağın tamir edilmesi şeklinde tedavi seçenekleri mevcut.